Sıralamaların kadını geri döndü diye yemek sıralayacağız. En sevdiğim sıralama waffle. Ay çok severim bak. Ve benim e, duyunca canım çekiyor, anladın mı? Bu filtreler benim için çok tehlikeli aslında. Yaprak sarması da çok severim ama hani öyle ilk üçümde değil o kadar da. Kajun tavuk çok severim ama ilk ikiye böyle ne bileyim lahmacun falan bekliyorum, mantı falan. Adana dürüm de ben pek dürüm sevmem. Adana'da böyle bayılmıyorum. Ne diyeyim? sekiz. Aha bak. Bayılırım lahmacuna. Natto hiç yemedim desem. Tadını bilmediğim için dokuz diyeyim. Ee, yok hiç yemedim. Yemeyi de düşünmüyorum. Bunu da yemedim. Bamya ben severim biliyor musunuz? Ama tabii ki ilk ikimde, üçümde değil yani. Mantı gelsin lütfen. Ciğer geldi. Ciğeri de ben böyle normal ciğer yiyemem yani. Yaprak ciğer olması lazım, incecik. Neyse biz ikiye mantı gelmiş gibi hayal edelim. Bence bir ile üçüm olay yani. ikide de mantı olsa dört yaprak sarma, beş kajun tavuk, altı bamya gayet güzel bir sıralama oldu bence ama ikiye mantı olarak düşüneceğiz, tamam mı? Çaktırmayın.